Evet arkadaşlar, Suriyelilerle dalga geçiyoruz. Part 1. Ananı çağır, ananı, adını çağır. Adını çağır, adını. Yürü be gittik. Bak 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 bak.
Kolhara.
Anasını çağır lan.
Gel böyle.
Ağlıyor lan, yazık lan.
Ağlamıyor ki.
Ne yapayım lan?
Yazık lan. Mal. Zaten onlar geldi. Ne yazıyor? Biz zaten onların gitmesini istiyoruz ya. Lan.
Kolhara. Ananı çağır.
Mami mami mami.
Çekiyor videoyu. Mama çağırıyor, mama çağırıyor, mama çağırıyor. Mama çağırıyor. Arkadaşlar babayı çağırıyor. Mamayı çağırıyor arkadaşlar. Mamayı çağırıyor.
Annesi çıkar çıkmaz. Gel gel gel. Gel.
Ya ver.
Hadi yarısını ver. Perdenin oradan mısın? Bak nasıl biliyor musun?
Tamam anladım. Sen kapıya bak. Anası manası gelirse sıçtık.
Yok ben şuradaki kapıyı açarım.
Sen diğer yerden bak. Ben bu taraftan bakıyorum. Ben bu tarafta, sen diğer taraf. Bu cam yok ki. Haram ya.
Sokağa mı çıkıyor?
Bak. Geldi anası gel. <laughs> Arkadaşlar Suriye'de dalga geçiyoruz parti. Mahallemiz şakır şukur.
Şakıl şukul.
Şakır şukur.
Bu arada Furkan artık kumda ne?
Ben artık bunları Bursa'dayım. 4 gün kalacağım. Yiyeceğim. S alıp gideceğim yani.
Yok artık çıkmıyor.
Şimdi diyor
Çıkmıyor. Gel gir içeri.
Ki diğer taraftan gidelim ben çekik. Gidiyor.
Mam, mam. Mamı yok mama.
Nereden?
Maması yok. Köpek maması yokmuş. Köpek kutusu.
Tam geldi defne.
Defter abla şimdi anasına söyler. Hazırlar. 2 dakika hazırlar.
Bu orospu çocuğu şey var ya.
Hı.
Neydi İrem.
İrem.
Isırsana.
Hı hı.
Bu İrem anasını ben hani kararıyorum ya, benden de kararlık o çocuğu. Efe! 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 Buradayım burada. İyiyim, sen ne yapıyorsun? Buraya at. Buraya. Yo.
Yo.
Urkan. Buraya at.
Seni videoya alıyorum. <laughs> Gerizekalı kaçtı. Kovhara. Nerede bu ya? Anası kılık <laughs> nerede? Anası kılık.
O bir saat sonra çıkar. Hadi arkadaşlar görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Umut Ege kanalıma abone olun ve siz
Dur başka birileriyle. Başka birileriyle.
İrem çekecek. Kanka bu videoyu.
Kapatmıyoruz, kapatmıyoruz.
O Suriye videosu.
Hı.